Merhaba sevgili Eğitim Karavanı yolcuları. Ders çalışmaya başlamak istiyorsun ama bir türlü başlayamıyor musun? Özellikle Y K S öğrencileri için artık yetmiş günden daha az bir süre kalmışken özellikle. E, ders çalışmaya başlamak istiyorsun ama başlayamıyorsun. Sürekli olarak erteliyorsun. Bir kenara bırakıyorsun. Başka işlerin peşine koşuyorsun. Evet, maalesef bazen böyle bu şekilde erteleyebiliyoruz. Bu ertelemenin nedenlerinden bir tanesi de mükemmeliyetçilik olabiliyor. Mükemmelliyetçi bir yapıya sahip olduğumuz için erteleyebiliyoruz. Eğer başlayacaksam, eğer ders çalışmaya başlayacaksam, eğer soru çözmeye başlayacaksam her şey mükemmel olmalı. Masam çok güzel olmalı, ortamım harika olmalı, hiçbir ses olmamalı, konuyu tamamen bilmeliyim, tek bir yanlışım dahi olmamalı. Malı ve meliler bir hayli fazla oluyor. Mükemmelliyetçilik dediğimiz şey de tamamen bu olmuş oluyor. Bu da maalesef bizi ders çalışmaktan alıkoyabiliyor ve maalesef zaman ilerleyip geçiyor. Ö S Y M gün gelecek ve kapıya tık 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 diye vurmuş olacak arkadaşlar. Ö S Y M gelmeden bizim yola koyulmamız gerekiyor. Hatta bununla ilgili Walt Disney'in güzel bir sözünü sizinle paylaşmak istiyorum. Başlamanın yolu konuşmayı bırakıp yola koyulmaktır. Artık bir takım kuralları bir kenara bırakıp haydi şimdi ders çalışmaya başla. Görüşmek üzere.